İsmim Ruken. Fizyolover ailesiyle yaklaşık 6 aydır birlikteyiz. 6 ay öncesinde vücudumda böyle bir ağırlık, hantallık, uyuşukluk, hareket etme isteğinde bir azlık, sebebini bilmediğim bazı ağrılar, boyun ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları vardı. Aslına bakarsanız herhangi bir sağlık problemim de yok. Ama genel olarak kendimi fiziksel olarak ağır hissediyordum. Ve burada bana medikal masajlarla, fizyoterapi yaklaşımlarıyla Ferda Hanım ve ekibi bazı uygulamalar yapıldı. Çok keyifliydi, çok rahatladım. Kendimi daha dinç hissediyorum, daha enerjik hissediyorum. Hareket ederken geçmişte yaşadığım zorlukların hiçbirini yaşamıyorum artık. Eğilirken, çömelirken daha rahatım, daha esnek olduğumu hissediyorum. Eskiden yürürken dizlerim ağrıyordu. <laughs> Çok da yaşlı değilim ama ciddi böyle diz ağrıları yaşıyordum. Şimdi çok daha iyi hissediyorum kendimi. Çok keyifliydi. Arkadaşlar çok ilgililer. Hiçbir şekilde baştan savma iş yapmıyorlar. Bıkmıyorlar, usanmıyorlar. Bu konudaki ilgi ve alakaları buraya gelişimde çok büyük bir etken. İşlerini de çok iyi yapıyorlar. Ben bugüne kadar hiçbir kurumdan böyle bir hizmet almadım açıkçası. Bunları da canı gönülden <laughs> söylüyorum. Burada olmaktan çok keyifliyim ve herhalde çok çok uzun bir süre daha böyle devam edeceğim. Çünkü kendimi çok daha iyi hissediyorum burada, buraya geldiğim sürece. İhtiyacı olanı da buraya davet ediyorum.